Herkese selam millet. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar güzel bir kutu açılım videomuz var yine. Ee, elimden geldiğince fazla kutu açılım videosu atmaya çalışıyorum. Yani kutu açılım değil de bu aslında direkt mevzuya girelim. TEKNOSCAR abi. E, fakat şöyle bir durum var. Nerede abi o? Bir elmas yükleyince direkt bir tane şablon, bir tane de evrim taşı veriyor. Evrim taşından on tane var. Bizim bugünkü görevimiz şablon çıkarmak. E, dilerseniz hemen bir bin elmas yükleyelim abi. Evet. YouTuber'lar zengin oğlum. YouTuber'lar zengin ya. Evet, bir tane şablonumuz oldu. Güzel. Tamam oğlum, bin elmas yükledik alt tarafına. Bu kadar harekete gerek yok. on bin elmas yüklemedik. Turistik atölye. Evet. beş tanesi üç yüz yirmi. La oğlum şuna bir indirim getireydiniz la. Ee, zaten direkt bunu alabiliyoruz şablon olduğu için. Fakat bunu isteyen kim? Benim istediğim bu. Şuna bakar mısınız? İnci tanesi. O kadar tatlış bir silah ki. Adeta cehennemde gezen kelebek gibi. Narin. Fakat gel gelelim üç tane şablon istiyor. Çıkaracak la bu kadar şablonu. Ee, beni sinir ederse iki bin elmasın hepsini buna basabilirim. Çünkü TEKNOSCAR'ı istiyorum. Tabii ki beşli beşli çevireceğiz. Bir tanesi seksen olduğu için e, beş çevirmek uyguna geliyor. Bastım abicim. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Geçmeyeceğim. Tabii ki onun heyecanı da var. Oy, bir an gelecek zannettim lan. Gittik abi. Bugün gittik. İptaliz. Net iptaliz bu arada. Bu arada niye öyle hızlı hızlı verdi ya? Ee, ben kaç tane çevirmede alabileceğimi düşündüm acaba? İki tane daha şablon lazım bana. Bana iki şablon daha lazım. Bu arada bu şablonları harcamazsak ee, şablon nereye gidecek onu bilmiyorum bu arada. Başka bir yerde şablonu kullanabiliyor muyum bir sonraki şablon etkinliğinde? Bunu merak ediyorum gerçekten. Şimdi arada, arada bir altınlı otomat falan da çevireceğim arkadaşlar. Şu hatta onlu çevireceğim. Evet, anladım abi. Paloma falan geliyor. Onlu falan çevireceğim. Şey olsun abi. Siz söyleyin. Ee, totem olsun, totem. Aynen. Sürekli bunu çevirirsek olmaz ya. Çıkmayacak gibi çünkü ben çıkaramıyorum abi. Şablonlarda çıkaramıyorum. Hadi bir üç yüz yirmi daha çevirdim. Kankam. Ah! Abi gerçekten gelmiyor ya. Verme kurban olduğum. Bak evrim taşı verme lütfen. Bak istemiyorum. Evrim taşı lazım değil bana. Neden anlamak istemiyorsun ya? Neden neden? Evrim taşı lazım değil. Lütfen. Rica ediyorum. Evrim taşı istemiyorum ya. Aradan bir tane daha çevirelim.
Bir tane daha çevirelim hadi. Sanki çok lazımmış gibi. Bak aradan bir iki tane de buna vurasım geliyor da neyse. Bak gerçekten benim e, şablon konusunda çok büyük sıkıntılarım var. Bunu zaten anlamışsınızdır abi. Çıkaramıyorum ya. Vallahi billahi çıkaramıyorum. Şablon konusunda sıkıntım var. Bak mesela o şeyi ne kadar uyguna çıkardık. Siz söyleyin. Çıkardığımız neydi lan? Yumruk yumruk. dört yüz elli elması yumruğu uygun çıkarmışız. Birçok kişi çok zorlandı. Kaç bin elmaslar verdi. Biz dört yüz elli elması çıkardık vallahi. iki üç tane artmıştı bile hatta. Uy. Şimdi hazır mıyız abi? Bir üç yüz yirmi daha çakıyorum. Toplu açınca mı çıkmıyor anlamadım ki abi. Bir tane daha altın otama çevireceğim. Totem olsun. Hadi abicim baş, basıyorum basıyorum. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Hadi. Abi yok, vermez bu ya. Vermez abi, vermez. Sihir bu belli belli oldu ya. Belli oldu, bu evrim taşı atıp duracak. Belli oldu. Ulan TEKNOSCAR. Sen gerçekten terbiyesiz bir silahsın. Hangi deseniymiş bu? Nihai Nihai dev. Bu kadar. Allahsız kitapsız. Çok güzelsin var ya. Ateş oranı iki hasar bir. Neyse en azından deneyeceğiz abi. Deneyeceğiz. Çıkacağından hiç ümitli değilim ya. Bu video büyük ihtimal e, kamu spotu olacak. Onu söyleyeyim. Hazır mıyız? Hazır mıyız abicim kamu spotuna? Ulan böyle var ya, şanssız şanssız diyoruz. Bir de böyle bir beş çevirmede iki tane şablon çıkarıyormuşum. Hayallere baksana, bendeki hayallere. Bendeki hayallere bak. Abi şaka gibi ya. Buna bu arada kaç elmas harcadınız arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Ben çünkü hiç ümitli değilim abi. Bak iki bin elmaslık çevireceğim nereden baksan. Yüksek ihtimal iki tane çıkaramayacağız da en azından diyorum hani bir tane daha çıkarsam ne alabiliyorum ki iki taneye? Ateş oranı bir, doldurma hızı, hasar bir, menzil iki. Bilemedim ki ya, belki bunu alırım. Bu daha iyi gibi. Gör, hem görüntü olarak da daha iyi. Abi çok şanssızım. Gerçekten Scar konusunda acayip şanssızım. Ee, böyle böyle kamu spotu olacağını biliyordum baştan. Hayatımda şablon çıkardım yoktur bu arada. Ya geçmiş videolara hatır çıkarsam hatırlardım. Yani diğer kutu çevirmelerinde falan bazen şansım oluyor ama e, bunda nedense çıkmıyor abi. Hazır mıyız? Vuruyorum abi bir üç yüz yirmi daha. Ver lan. Ver hadi, şablon var. Oğlum bir tane bari ver la. Abi Allah'ın kitabın yok mu ya?
Kesinlikle abi. Kesinlikle bir şey var ya. Kesinlikle bak. bin, bin altı yüz elmas harcadım. bin altı yüz elmas harcadım, bir tane şablon vermedi. Bir tane. Yani toplam kaç tane çevirmiş olacağım? otuz. otuz çevirmede iki tane şablon çıkaramamış olacağız. Hatta iki taneyi bırak, bir tane bile çıkaramamış olacağız şimdi. Son beşliği çeviriyoruz. Diğerini tekli çevireceğim. Son beşliği çeviriyoruz. Abi gerçekten rezalet ya. Vallahi billahi rezalet. Bu bunları bari çevireyim aradan ya. Aradan bunları da çevireyim. Lucky artsın. Abi salak saçma şimdi var ya, bir çıkarırız. On lucky'li şimdi bir çıkarırız bunu var ya. Vallahi var ya kanser olurum ha. Hadi. Heh. Şimdi olacağım buydu zaten. Neyse. Gudubetlik Akanzi. Çeviriyorum abi sonuncu. Çok lagaluga yapmaya da gerek yok aslında. Vurdum abi bir üç yüz yirmi daha. Benim ümidim bitti ya. <laughs> Gerçekten dalga geçiyor bu arada. Gerçekten dalga geçiyor. Bu kadar ee, şey olamazsın. Vaz-, yani bu kadar bulunamaz olamazsın yani. İmkanı yok abi. Çok zor ya. iki bin elmas vurduk, bir tane şablon vermedi, gördünüz mü? Bir tane vermedi. Bir bir. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Vallahi M D iki bin elmas ha. Elde ne var? Sıfır. Tekliye seksen elmasa verseydin gerçekten küfür edecektim ya. Bir hüsranlı daha video. Harika. Allah'ın belası. Verdiğin silah kutularını bari çevirelim. Gerçekten o kadar o kadar çok lazımdı ki bunlar da. İnanılmaz sağ ol yani. Şimdi açayım da. Allah'ın belasını. Vallahi çıksan nereme monte edeceğim gerçekten emin değilim ya. Neyse. Ya son kutu açılımlarında böyle yumruğu falan çıkardık ya. Güzel şeyler oldu. İlla bir, bir, bir yerde patlayacaktık. Bu belli zaten. Vallahi patladık. Gitti iki bin elmas boşa. Hiçbir şey elde var, sıfır. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben gerçekten Scar'a sinir oldum şu anda. Yani Scar daha bir hafta daha e, duracak o. Ya kafam atarsa gerçekten yine denerim. Hiç çekinmem. Kafamın atması önemli ama. Umarım keyif almışsınızdır. Kamu spotu videosu oldu. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Like'ları bari atın ya. Bari like atın. Hoşça kalın. Bye bye.